Arkadaşlar, bugün kutuda kart açacağım. İki tane futbol, iki tane Brawl Stars. İlk önce hangisinden başlayalım? Futboldan. Açıyorum. Oğlum kaç tane çıkıyor lan? Oy. Hı. Yok. David çıktı. Mauro Icardi. Icardi. Icardi çıktı. Mauro Elmano Icardi. O İbrahimovic doksan sekizlik. doksan sekizlik İbrahimovic. İyi lan. Bu ne lan? Aa, bu kimdi lan? Ronaldo'nun arkadaşı. Macelo. Macelo. Loko loko loko. Messi çıktı lan. Ballon d'Or. Messi. Oğlum ben Ronaldo. Ana Dzeko çıktı. Ama ben Galatasaraylıyım. Heh, bunu açtık. Güzel kartlar çıkıyor lan. Hı. Bu da kaç tane kart çıkıyor? Lan. Ne çıktı? Martinez. Martinez çıktı. Santrafor olan, kaleci olan değil. Haaland, Haaland. O sırada bunu bunun şeyini bile. Ronaldo! Kerem! Kerem! Ronaldo! Haaland. Yes sir, yes sir. Bu kim lan? Ha, Lukalu. Oğlum ben de bundan kaç tane oldu? Al Musrati. Kim? Al Musrati. Al sana Musrati. Bu espri yapmasaydım. Acaba ne olurdu? Al sana Musrati. O R T Rolfs. O bir tane daha mı var? Lan. He. Bu ne lan? Love R T. Ana. He. Şimdi bakın. Rolfs R T. İyi.
Oo, bu seferki bayağı uzun. Lan. Açalım bakalım. Yok. Şu bakın, Colt çıktı, Dynamike çıktı, Rosa çıktı. Fang çıktı, Grom çıktı, Byron çıktı. Ana yok. Yok. Ve Pearl, Miko, Kaka, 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 Pearl, bir de Melody. In the command day. Ah. Bunlar altı tane sticker da çıkıyormuş. Bunu da açalım o zaman. altı tane sticker. Ana böyle mi? Bakın böyle Willow, Koç Mike, Lola, işte şu Penny ama eski kostümü lan. Viking Bull, Korkunç Stu. Atalım. Spike, Kral, Yıldız Shelly. Şimdi oğlum bu kostüm de he, gitti. Bu kostüm de kaldırıldı lan. Şimdi bu ne? Ha, Nita, Bull, Aslan Bull, Öğrenci Emz. Ana, Öğrenci Emz eskiden yok muydu lan? Nasıl?